Evet arkadaşlar, bu dersimizde de random sayı oluşturmayı öğreneceğiz. Random sayı üretme. Her zamanki gibi File, New, Project diyoruz. Formumuzu açıyoruz. Formumuza bir tane buton çekiyoruz. Daha buton nerede? Evet, butonumuz burada. Butonun text'ini değiştiriyoruz. Random sayı oluştur diyoruz. Sonra butona çift tıklayarak butonun içine giriyoruz. Random R eşittir yeni random random kapattık. Integer sayı, sayı adına değişken açarak hani random sayıyı oluşturuyoruz. Sayı eşittir r nokta, pardon, r nokta next parantez içinde yazdığımız kod hani 100 ile 1000 arasında random bir sayı oluşturur. Şöyle yapalım. 100 virgül 1000 kapatalım. Tabi bu rakamları değiştirip değiştirmemek sizin elinizde. Hani bunları istediğiniz gibi şekilleyebilir veya düzenleyebilirsiniz. Şimdi mesaj box'ımızı kullanarak sayımızı ekrana verelim. Üretilen sayı dedim. Fakat eşitleri koymadım. Buraya da artı koyalım. Şu anda iki tane hatamızın olduğunu gördüm. Evet, çünkü devamını getirmedik. Devamını getirmemizin sebebi Şunun silmiş olmayacağız ve sayı değerini tanımlayacağız. Peşinden bunu kapatacağız ve noktalı virgülümüzü koymuş olacağız. Şu anda bunu çalıştırıyorum. Bakalım çalışacak mı? Random sayı oluştur. Basıyoruz. Üretilen sayı 916, 813, 986, 340 diye gidiyor. Eğer ben bu 100 ile 1000'i değiştirseydim, mesela bunu 600 ile 6000 arasında bir değer tanısaydım. CTRL-S dedim, kaydettim. F5'e basıp çalıştırabilirim ama ben buradan çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de random sayı oluşturmayı öğreneceğiz. Random sayı üretme. Her zamanki gibi File, New, Project diyoruz. Formumuzu açıyoruz. Formumuza bir tane buton çekiyoruz. Daha buton nerede? Evet, butonumuz burada. Butonun text'ini değiştiriyoruz. Random sayı oluştur diyoruz. Sonra butona çift tıklayarak butonun içine giriyoruz. Random R eşittir yeni random random kapattık. Integer sayı.